İman ve Tevhid konuları seviye bir. on birinci soru. İslam'ın kaç şartı vardır ve bu şartlar nelerdir? Cevap: beş şartı vardır. bir kelime-i şehadet getirmek, iki namaz kılmak, üç zekat vermek, dört oruç tutmak ve beş hacca gitmek. on ikinci soru. Müslüman olan kimse ilk önce ne demelidir? Cevap: Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şahitlik ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir. on üçüncü soru. Kelime-i şehadeti söyleyen kimse sonra ne yapar? Cevap: namaz kılar. on dördüncü soru. Namaz kılarken nereye döneriz? Cevap: kıblemiz olan Kabe'ye. on beşinci soru. Kabe ve Zemzem nerededir? Cevap: Kabe ve Zemzem Mekke'dedir.